De bu günahı onu cennete sokar. Yanındakiler, bu nasıl olur ey Allah'ın Resulü? Efendimiz, günah işlediği anda hemen tevbe eder, bu sebeple cennete girer, der. Rivayet edilir ki, Allah Azze ve Celle iblisi rahmetinden kovup onu lanetlediğinde, İblis Allah Teala'dan kıyamet gününe kadar mühlet istedi. Ve izzetine yemin olsun ki, canı çıkana kadar Ademoğlunun kalbinden çıkmayıp onlar saptıracağım dedi. Bunun üzerine Allah Teala da, İzzetim ve celalim üzerine, canları çıkana kadar ben de onların tevbelerini kabul edeceğim dedi. Efendimiz şöyle buyurur, suyun kiri temizlediği gibi güzel ameller günahları temizler. Şunu bilin ki Allah, kötülükten yüz çevirerek tevbeye yönelenleri son derece bağışlayıcıdır. Fudayl bin İyaz şöyle der. Allah Teala der ki, günahkarları, eğer tevbe ederlerse tevbelerini kabul edeceğimi müjdele. Sadık kullarıma da